Doğan AKKÖK Motivation for Everyone.
Gözlerini kapat ve düşün. Gelecekte kendini nerede görüyorsun? Bir gökdelenin tepesinde mi? Dünyaca ünlü bir bilim adamı mı olacaksın? Eserler icra eden bir mühendis mi? Hayat kurtaran bir doktor mu? Avukat mı? Öğretmen mi? Hangisini görüyorsun? Sana ilham veren o şey nedir? Düşün ve gözlerini aç. Şu an belki o konumdan çok uzaktasın ama tüm çalışmaların, tüm çözdüğün testler, tüm yaptıkların seni oraya bir gün ulaştıracak. Başarılı öğrencileri başarısız öğrencilerden ayıran temel bir özellik vardır. Sınavlar onlar için bir araçtır sadece. Başarılı öğrenciler önlerindeki kitaba baktıklarında ileride olacakları şeyi görürler. Başarısız öğrencilerse tam tersi mızmızlanırlar, bahane üretirler. Zaten ulaşamayacağım deyip bırakırlar ve düşük not alırlar. Sen gözlerini kapattığında neyi görüyorsan oraya aitsindir. Bunun için yaşar, bunun için çalışırsın. Ayırt etmen gereken şey temel istediğin şeyle aracı olan şeydir. Sınav senin için bir aracıdır. Temel istediğin hayaline ulaşmaktır. Sen temel istediğin şeyin yerine aracı olan bir şeyi koyarsan kaybedersin. Şimdi tekrar bir düşün. Hedefine adım adım ilerlerken aracı olan bir şey sırf zor veya biraz karmaşık diye seni durduracak mı? Her yolda engel vardır. Her noktada bir pürüz vardır. Ama bu seni durduramaz. Kalbinle inan. Kalbinle inanırsan her şey gerçekleşir. Çünkü neye kalbinle inanırsan onunla iyileşirsin. Seslendiren Doğan AKKÖK.